Merhaba arkadaşlar, dikiş okuluma hoş geldiniz. Slouchy pantolon yapımını anlatacağım. Dikişe yeni başlayanlar, hatta ilk defa dikiş dikenler bile benimle bu pantolonu yapabilir. Pantolonu sıfırdan dikmeyeceğiz. Hazır bir pantolonu dönüştüreceğiz. Modeli beğenmediğim için kullanmıyordum. Dolapta bekleyeceğine dönüştürüp kullanmak istedim. Kullanmadığınız, giymediğiniz pantolonlar varsa değiştirip yenileyerek kullanabilirsiniz. Şimdi hemen yapımına geçelim. İlk olarak pantolonu tersine çeviriyorum. Slouchy model basenden sonra aşağı doğru daralan bir model. Yani şu paça kısmı bu pantolondaki gibi geniş olmayacak, daha dar olacak. Bir de aşağı kısımda bir pens yapacağız. Yani şöyle katlayıp dikeceğiz. Burada bir pens oluşturacağız. Esas model bundan ibaret. Pantolonun ön kısmında ve arka kısmında pens yapılmış bir model. İlk başta pantolonu daraltmak için ölçüyle çizmeyeceğim. Herkes yapabilsin diye hazır pantolondan kullanacağız. Siz de üstünüze tam olan bir pantolonu kullanabilirsiniz. Pantolonu bu şekilde yerleştiriyorum. Bel kısmını eşitliyorum. A kısmı üst üste gelecek. Şimdi iki taraftan daraltma yapmam gerekiyor. Yalnız çizerken şu A kısmının başladığı yerden alt tarafı çiziyorum. Yani paça kısmını daraltacağım. Üst tarafa dokunmayacağım. Bir de pantolonun yanından 1 santim pay vererek çiziyorum. Riganın oval yerini kullanırsanız daha kolay çizersiniz burada. Ölçü aldım, pantolonu kaldırdım. Çizdiğim yerleri dikerek daraltacağım. Buraları dikmeden önce paça kısmına pensi çizmemiz gerekiyor. Çizdiğimiz yerden pensleri dikeceğiz. Paça kısmını önce ölçüyorum. Burayı ölçüp kontrol edin. 20 santim olmuş. Yani ön taraf 20 santim, arka tarafta 20 santim olduğu zaman toplam paça çevresi 40 santim oluyor. Yapacağımız pensin ölçülerini vereyim. Pensin dikilmiş hali böyle olacak. Dikmeden önceki hali ise böyle. Burayı sabunla çizeceğiz. Pens boyu 15 santim. Yani şöyle yukarı doğru 15 santim.
Pensin genişliği ise yana doğru olan yeri, yani şu alt kısmı 3 santim, 3 santim ön pens, 3 santim arka pens, toplam pensimin genişliği 6 santim. Bu paça genişliğinden pensimin payını çıkarıyorum. Yani 40 santimden 6 santimi çıkardım. Geriye 34 santim kaldı. Yani penslerimi diktikten sonra burası daralacak ve toplam genişliği 34 santim olacak. Önce paçanın ortasını buluyorum. Burası 20 santimdi. Ortası 10 santim. Buradan yukarı doğru pens boyumu 15 santimi işaretliyorum. Sonra pensin genişliğini çiziyorum. Toplam genişliğim 3 santimdi. O yüzden 1,5 santim sağa, 1,5 santim sola pensimi işaretliyorum. Bu işareti aldığım yerleri cetvelle birleştiriyorum. Ön pensi çizdim. Arka pensi de pantolonun arka tarafına çizmem lazım. Tekrar çizmek yerine pratik bir şekilde pensi arkaya geçirebiliriz. Pensin bittiği yere iğne batırıyorum. Daha sonra şu uç kısımları da şöyle tutarak arka tarafa geçiriyorum. Arkayı çevirelim. Ve bu noktaları yine birleştiriyorum. Arka pensi de çizdim. Şimdi bu paçaya yaptığım işlemlerin aynısını diğer tarafı yapacağım. Tekrar ölçü alıp çizmek yerine üst üste getirip kopyalayabilirsiniz. Çizginin üstüne cetveli yerleştiriyoruz. Daha sonra bu kısmı kaldırıyorsunuz. Cetvelin dibinden işaretinizi alabilirsiniz. Bu sayede ölçmeden çizgileri diğer paçaya geçiriyorum. Diğer yerlerde ise böyle iğne takarak çizgileri alt tarafa geçirebilirsiniz. Şimdi bu çizdiğim yerlerden düz dikiş makinesinde dikiyorum ve yanlarına overlock çekip kestireceğim.
Bu çizdiğim pens çizgilerini üst üste getirip katlayacağım. Şu uç kısımları bu şekilde katlıyorum. Buraya bir iğne takıyorum. Pensin şu bitiş noktasını da üst üste katlıyorum. Pensin kenarına doğru buraya da bir iğne takalım. Evet. Şimdi pens çizgisinin üstünden pekiştirme yapıp başlayacağım. Dikerek geleceğim. Burada pekiştirme yapıp bitireceğim. Ütü de yan tarafa doğru yatırıp ütülüyorum ve pens işlemim bitti. Pensin düz tarafı da böyle. Şimdi diğer 3 pensimi de dikip bitiriyorum ve pantolon son haliyle karşınızdayım.
Eski pantolonumu yeniledim. Çok güzel bir modele çevirdim. Bu şekilde. Pantolonun arkası da. Pratik dikiş videolarını kaçırmamak için kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.